Hoş gördük, hoş gördük. Var olasınız. Var olasınız.
Çok şükür. Sağ salim döndüler.
Baba.
Kızım.
Anam, sözümü tuttum. Gelinini getirdim sana.
Bilirdim ya. Orhan'ım sözünü tutar. Holofira.
Bacım benim.
Hoş gelmişsin çok şükür.
Anam.
Çok mutlu olasınız ağabeyim.
İnşallah, inşallah.
Yuvana hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Hazırlıklarınızı yapasınız. Şöyle anlı şanlı toy yapalım. Beylere de haber salasınız. Ama en başta Karasi Bey'e. Madem ki toy toy dolanır, gelsin şöyle düğünümüzü görsün. Gelsin anlı şanlı toyumuzu görsün.
Buyurundur bey.
Beyler, sizleri de divanıma beklerim.
Yavrumuzun kırkı bile çıkmadan. Alaaddin Bey.